Merhaba sevgili arkadaşım. Bugün biraz dertleşmek üzere video çekeceğim. Konum çok fazla duyduğum bir konu hakkında, cümle hakkında. Sen çok güçlüsün be kızım. Evet, güçlüyüz de güçlü olmak nedir? Bunu ele almak istiyorum. Hepimiz bu hayatta var olduğumuz sürece, nefes alıp verdiğimiz sürece çeşitli konularla ilgili sınanıyoruz. İşsizlikle, güçsüzlükle, parasızlıkla, hastalıkla, sevdiklerimizle, sevdiğimizin bizi üzecek, kendisini üzecek bir şey yapmasıyla ama en kötüsü de ölümüyle, vedasıyla. Evet, bunlarla karşılaştığımızda ne yapacağımızı bilmiyoruz. Eşimiz, dostumuz, gelenler, gidenler de diyor ki sen güçlüsün, bunu da atlatırsın. Da nasıl atlatılıyor? Atlatabilmek ya da güçlü olabilmek için o konuda tecrübeli olmak gerekiyor. Yani çok fazla denenmek, çok fazla sınanmak gerekiyor. Hani şu bildiğimiz Osmanlı tokadı var ya, Osmanlı tokadının güçlü olabilmesi için sürekli pat pat sürekli böyle vurması gerekiyor. Vurdukça, en çok da vuruldukça bu el nasırlaşıyor. Evet, güçlü olmak biraz nasırlaşmak demek, hissizleşmek demek. Yani hissizleştiğin zaman aldığın darbe neyse onunla ilgili daha kolay atlatıyorsun, daha duyarsızlaşıyorsun. Biraz güçlü olmak galiba azıcık da duyarsız olmak. Ben bunu çok duyuyorum ya, sen güçlüsün be kızım. Bazen diyorum ki çok mu duyarsızım da insanlar bana güçlü olduğumu söylüyorlar. İnanılmaz derecede canımız acıyor. İşsiz kaldığın zaman şunu demiyorsun, vay be ne güzel kovuldum. Ya da aldatıldığın zaman vay be nasıl güzel aldatıldım da boynuzlarımı taktım denilmiyor. Ya da sevdiğimizi toprağa verirken vay be nasıl güzel de vefat etti de ben onu toprağa gömdüm de denilmiyor. Güçsüz kalıyoruz, cılız kalıyoruz, naifleşip kırılabiliyoruz. Bazen o dönemlerde diz kapağımızı diz yapmış pijamalarla hiç kimseyle konuşmadan öylece dört duvara bakmak geliyor insanın içinden. Ya da ne bileyim kendini dışarı atmak ya da bir şey, her neyse, zayıf kalmak, cılız kalmak, yani hayatın içinde hala canlı kalmaya, ben hayatta mücadele etmeye çalışıyorum ama mücadelemi sakinlikle durarak vermek istiyorum demek. Ama bu dönemde eşimizin, dostumuzun bize destek olması gerekiyor. Bir elin uzatması gerekiyor. O ele sımsıkı da sarılmak. Yani bazı eller vardır ya, uzatılır gibi olur ama o kör kuyulara daha da fena böyle bastırmaya çalışır. İşte acın neyse ona böyle yarana tuz basmaya da çalışırlar. Ama sen güçlü olduğun için o tuzu çok da canın acımamış gibi davranmak durumunda kalabilirsin. Ama canımız acır. Yaramıza tuz basmayınız efendim. Bununla alakalı Şöyle bir örnek daha vermek istiyorum. Hani güçle alakalı insanlar değil mi, tecrübe etmek gerekiyor ve kalınlaşmak gerekiyor diye. Şu bizim meşhur kurt var ya, ona demişler ki, ey kurt, senin ensen niye bu kadar kalın? O da demiş ki, kendi işimi kendim görüyorum da ondan. Ama unutmayalım ki ne sen ne de ben kurduz. Biz gayet insanız. Bugünkü videomu Andrei Tarkovsky'nin betimlemeleriyle de aslına bakarsanız desteklemek istiyorum. Tarkovsky şunu söyler. Güçlü şeylere bir bakın, güçlü şeyler büyüktür, serttir, kütük gibidir. Bir de cılız şeylere bakın, fidan gibi. Cılızdır, naiftir ve kırılmaya müsaittir. Çünkü canlıdır. Canlı olmanın bedeli budur ve her an kırılmaya hazır olmayı icap eder. Filiz olmak, canlı olmak büyük bir güçsüzlükmüş gibi görünür. Fakat bu aciziyet, bu güçsüzlük insanın insan olmak bakımından en büyük gücüdür. Efendim, insan olmayı, insanca yaşamayı ve gerçekten sahici insani eli uzatmayı unutmayalım ve ihtiyaç halinde de o eli tutmaktan çekinmeyelim efendim. Her daim canlı kalmamız dileğiyle, esenlikle.